Merhabalar sevgili arkadaşım. Parçalı fonksiyonlara geldik mi? Artık parçalı fonksiyonlarda limit konusunu işleyeceğiz. Değerli arkadaşım, e, parçalı fonksiyon ne demekti? E, farklı bölgelerde farklı farklı fonksiyon kuralı tanımlanan fonksiyonlardı. Yani belli bölgelerde farklı bir fonksiyon geçerliydi. Biz burada limitini alırken neye bakacağız? O verilen bize limit değeri hangi aralığa düşüyorsa ona göre o aralıkta limit alacağız. Yalnız sana şu noktada uyarıyorum. Şimdi birazdan da ifade edeceğim. E, parçalı fonksiyonda hangi değerler arasında veriyorsa x'i, verdiği o değerlerdeki o x değerleri kritik noktalardır. Kritik noktaların en önemli püf noktası nedir? Kritik noktalarda fonksiyonda sağdan ve soldan limite bakman gerekiyor. Tekrar ediyorum, yakından çıkıyorum. Fonksiyonun, parçalı fonksiyonun kritik noktaları. Şurada x a'dan büyüktür, küçüktür ya da b başka değerler de verebilirler. Şu değerler fonksiyonun kritik noktalarıdır. Eğer bu noktalarda bu noktalarda bizden türe, pardon düzeltiyorum, limit isteniyorsa o zaman sağdan ve soldan limitlerine bakmamız gerekir ki limitleri eğer eşit çıkıyorsa fonksiyonun bu noktada limiti vardır. Aksi halde yoktur diyeceğiz. Eğer bu kritik noktanın dışındaki herhangi bir noktada limit verilirse bu kritik nokta değildir. Direkt hangi fonksiyon içeriyorsa onu alıyoruz. Yani örneğin a'dan küçük bir değer veriyorsa hx fonksiyonu alıp orada götürüp değeri yerine yazıyoruz. Sonuç olarak özetleyecek olursak bir fonksiyon A noktasındaki soldan ve sağdan limitleri eşit olur ve ise bu fonksiyon bu noktada limiti vardır. Önermesinin karşıtı doğrudur. Yani fonksiyon x eşittir A noktası limiti varsa bu noktada da soldan ve sağdan limitleri eşittir. Ne olmuş oldu? Nasıl bir önerme olmuş oldu? Ancak ve ancak iki yönlü doğru önerme olmuş oldu. Şimdi kaza on altı ile başlayalım mı, ne dersin? Hadi bakalım gelsin birinci soru. Sevgili arkadaşım, evet hemen bakıyoruz. Bir fonksiyonun, bu fonksiyon verilen parçalı fonksiyon kritik noktası bir ve eksi bir. Şimdi eksi bir kritik nokta. Zaten sağdan ve soldan vermiş. bir, eksi bir, bir, sıfır. Bu kritik nokta olmadığı için önce buradan başlayayım. sıfır, sıfır hangisine uydu sevgili arkadaşım? Buraya uydu değil mi? Bu aralığa girdi. O zaman burada götürüp direkt yerine yazıyorum. Eksi sıfır, eksi birden eksi bir yapacaktır. Değil mi? Gelelim beşe. beş hangi aralığa uydu? beş birden büyük bölgelerde, yani üç x eksi dörtte yazıyoruz. O zaman direkt yerine üç çarpı beş eksi dörtten on bir oldu. Değil mi? Evet. Bunları bulduktan sonra devam edelim. Şimdi bizden istenen şey nedir? Örneğin birde fonksiyonun limiti var mı yok mu? bir bir kritik nokta olduğu için soldan ve sağdan limit değerlerine bakmamız lazım. Dolayısıyla birin solun ve sağının limitine bakalım. O zaman limit x giderken bire soldan fx, Nedir değerli arkadaşım? birin solu birden küçük yerler için bunu kullanacağız değil mi? O zaman yapalım. birin karesi eksi bir eksi birden eksi bir gelecektir. Peki limit x giderken bire sağdan fx diyecek olursak birin sağı neresi? üç x eksi dört olacaktır değil mi? üç çarpı bir eksi dörtten bu da eksi bir gelecektir ki sağdan ve soldan limit değerler eşit, pardon eşit olduğundan dolayı fonksiyonun bu noktada limiti vardır ve eksi birdir diyebileceğiz değerli arkadaşım. Dolayısıyla bu fonksiyonun bu noktadaki limiti eksi birdir. Şimdi gelelim eksi bire soldan yaklaşma. Eksi bire soldan yaklaşma dediğimiz zaman şurayı bir temizleyelim. Nereye inceleyeceğiz? Nereye alabiliriz? Eksi birin solu. Hemen bir renk değişikliğine gitmek istiyorum. Bir renk seçim diyeceğim ama bulamadığım güzel bir renk bulamadım. Şunu seçelim. Eksi bire soldan, eksi birden küçük yerler demektir. Eksi birin solu burası. O zaman beş eksi eksi birden altı gelecektir. birin eksi birin sağı neresi değerli arkadaşım? Eksi birden büyük yerler. O zaman hemen komşuluğu burasıdır. Götürüp eksi biri yerine yazıyoruz. Eksi birin karesi eksi eksi bir eksi bir. bir, bir daha iki. Burada artı iki yaptı. ikiden bir çıktı. bir kaldı. Burası altı, burası bir. O zaman sağdan ve soldan limit değerleri birbirlerine eşit oldu mu? Olmadı değil mi değerli arkadaşım? Eşit olmadığı için, bunlar farklı olduğu için sıfır demiyorum. Farklı oldukları için ne diyoruz? Eksi bir noktasında fonksiyon limiti yoktur. Evet değerli arkadaşım, bu şekilde kazanım on altımızın da sonuna geldik. Kazanım on yedide görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.